Merhaba arkadaşlar, Serap Karakuş tarih öğretmeniyim. Değerli bir öğrencimizin WhatsApp soru çözüm hattına göndermiş olduğu soruya bakacak olursak, aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerini kolaylaştıran etkenler arasında gösterilemez? A şıkkında eski Türk inançlarının İslamiyet'le yakın özellikler taşıması, yani eski Türk inancı gök tanrı inancı ile İslamiyet'teki tevhid yani tek ilah anlayışı yakın özellikler taşımaktaydı. Bunun dışında eski Türk inancındaki işte e, e, kurban kesme, e, ahiret inancı, cennet cehennem gibi kavramlar İslamiyet'le de örtüşmekteydi. Bu nedenle bu şıkkı alabiliriz. B, B şıkkında İslamiyet'teki cihat anlayışının Türklerdeki cihan hakimiyeti anlayışıyla örtüşmesi, yani İslamiyet'teki fetih siyasetiyle İslamiyet dinini yayma isteğiyle Türklerdeki cihan hakimiyeti anlayışı örtüşmekteydi. Bu nedenle bu şıkkı da gösterebiliriz. C şıkkına bakacak olursak Türklerin erdemli saydığı davranışın İslamiyet tarafından da ideal kabul edilmesi, yani Türklerin ahlak anlayışı, temizliğe verdikleri önem, kadına verdikleri önem İslamiyet'te de önemli hususlar arasında yer almaktaydı. Bu nedenle C şıkkını da gösterebiliriz. E şıkkında ise Abbasilerin Türklere yönelik yakın ve hoşgörülü politika izlemesi. Abbasiler ümmetçi politika izlemekteydiler. Ee, Türkler Abbasi Devleti'nde, orduda, devlet yönetiminde çok önemli görevler aldılar. Hatta Halife Mutasım döneminde sadece Türkler için, savaşçı özelliklerini yitirmemeleri için Samara şehri kurulmuştur. Bu nedenle E şıkkını da gösterebiliriz. Ama D şıkkında Emevilerin yaptıkları fetihlerle İslam Devleti'nin sınırını genişletmesi e, tamamıyla siyasi bir durumla alakalı. Zaten Emeviler mevali politikası gütmekteydiler. Yani mevali Arap olmayanları köle olarak görme politikasıydı. Bu nedenle cevap D şıkkıdır. Kolay gelsin.